Herkese merhabalar. Yeni bir teknoloji sohbetiyle karşınızdayım. Güzel bir hafta olsun. Bu geçtiğimiz birkaç günde neler oldu? Çok fazla konu birikti. O yüzden yine hızlı bir seri yapacağım. Zoom bir yapay zeka şirketine dönüştü. İsminden videoyu çıkardı ve bundan sonra kendini bir yapay zeka şirketi olarak tanımlamanın yanı sıra yapay zeka araçlarıyla destek vereceğini, yapay zeka araçlarıyla birlikte bir dostumuz olacağını ve bu yapay zeka araçlarını kullanarak hayatımızı kolaylaştıracağını söylüyor. Hatta kendi LLM yani büyük dil modelini de yaratarak ona araçlar entegre edeceğini ve böylelikle pek çok görevi de Zoom üzerinden yerine getirebileceğimizi söylüyor. Perplexity'ye gelecek olursak, Perplexity'de iki tane haber var. Biri Quartr isimli bir şirketin API'sini, API'ını aldı. Bu şirkette özellikle şirketlerin bilançolarını, bütçelerini veriyor ve bundan sonra onların canlı olarak durumlarını Perplexity üzerinden takip edebileceksiniz. Yani daha fazla finansal konuda destek sağlayabileceksiniz ve canlı olarak sağlayabileceksiniz Perplexity üzerinden. Bir diğer haberi de Rabbit'e özenmiş herhalde. Rabbit diye bir ürün vardı ya, yapay zeka aracı olarak tanıtıyordu kendini. Biraz ona benziyor. OpenAI da bir yapay zeka aracı çıkartmak istediğini söylüyordu. Perplexity'nin CEO'su Aravind Srinivas kendisi X üzerinden 50 dolarlık bir yapay zeka ürünü ilginizi çeker miydi diye sordu ve 7000 beğeni aldı bu paylaşım. Bunun üzerine tamam o zaman biz de bunu üretelim dediler. Bu arada Inflection isimli bir şirket vardı. Kendisi Google DeepMind'ın kurucu ortaklarından olan İngiliz kökenli Mustafa Süleyman. O kurmuştu Inflection AI'yı. Hatta kişisel ve kibar bir yapay zeka üzerine çalışıyordu. Derken Microsoft, Mustafa Süleyman ve Inflection'daki takımı kendi bünyesine aldı. Öyle olunca Inflection'a yeni bir CEO geldi, işte takımı küçüldü. Derken şimdi bu üzerine çalıştıkları kişisel yapay zeka ürününden uzaklaştıklarını ve değiştirdiklerinin yönünü açıkladılar ve bundan sonra şirketlere yapay zeka araçları geliştireceklerini söylediler. Runway'i kullanıyor musunuz bilmem. Runway'i ben çok kullanıyorum. Özellikle video yaratmak için çok hoşuma gidiyor. Şimdi bir tane Act One isimli, hani kendi videonuzu koyuyorsunuz ya da o sırada videoyu kayıt altına alıyorsunuz. O sırada yaptığınız, söylediğiniz sözleri, yaptığınız mimikleri dilediğiniz bir karaktere büründürebiliyorsunuz. Bu özelliğini de çok beğendim. Şimdi de bir Gen 3 Alpha Turbo isimli bir bölümü var. O bölümde de mesela bir video koyarak o videoyu büyütüp küçültebilir, boyutlarını değiştirebiliyorsunuz ve yapay zeka özelliğiyle de büyütebiliyor mesela. Yanlarını bir fotoğraf koydunuz. O yanlarını da algılayarak ona uygun bir şekilde genişletebiliyor. Bu da Firefly'da, işte Photoshop'ta olan özelliklerden. Şimdi yavaş yavaş farklı şirketler de bunları bünyelerine katmaya başladılar. Ama Runway'den bir haber daha var ki ayrıca Frames isimli bir de kendine teksten resim üretebildiğiniz bir yapay zekasını daha tanıttı. Bugün baktım, açılsaydı eğer, açılmış olsaydı ben de size hemen şimdi tam zamanlı gösterecektim ama daha gelmemiş. Fakat yakın zamanda gelir diye tahmin ediyorum. Bu özellik, Frames özelliği sayesinde de çok gerçekçi, fotorealistik ve dilediğiniz özelliklere sahip, retro olur, vintage olur, hiperrealistik olur, acayip görüntüler elde edebildiğinizi göstermişler. Bu anlamda da bu da gerçekten heyecan verici. Şimdi ben en çok Midjourney kullanıyorum, yalan yok. En gelişmişlerinden biri. Flux'ı da seviyorum ama bu eğer görseller gerçek ise, yani bunları kolay bir şekilde yapabilirsek eğer, müthiş gözüküyor gerçekten. Böyle istediğiniz özellikleri söyleyerek ona uygun görseller, imajlar yaratabiliyor ve işin güzel yanı bu imajları sonra alıp bunları bir de hareketlendirebileceğiz, video yapabileceğiz. Bu anlamda da güzel bir özellik geliyor. Bu anlamda heyecanlıyım diyebilirim. Şimdi yazarlar ve basın şirketleri yapay zeka şirketlerini dava ediyorlar biliyorsunuz. Hem yazarlar kendi yazdıkları eserlerin telif haklarını ihlal ettikleri gerekçesiyle, aynı şekilde basın yayın grupları da kendi makalelerin çalındığını ve onların üzerine yapay zeka şirketlerinin eğittiğini söylüyorlardı. Buna bir de filmlerin, dizilerin alt yazıları eklendi. Öyle ki 139 bin film ve televizyon şovunun altyazıları kullanılmış. Özellikle yapay zekaların eğitimde kullanılmış. Gerçekten bu akla şapka çıkarıyorum diyebilirim. Yani hem hani dizileri, filmlerin kendilerini, işte eserlerini alamıyorlar ya da almak istemiyorlar telif haklarından ötürü. Bunun üzerine diyorlar ki bari biz bunların altyazılarıyla yapay zekamızı eğitelim. Gerçekten çok akıllıca bir fikir olmuş ama buradan da yakalanmışlar. Hatta öyle ki Godfather, Alf isimli film, onun dışında Seinfeld, başka neler var? Simpsons, Sopranos, Breaking Bad, The Wire gibi farklı farklı film ve dizilerin bütün bölümlerinin altyazılarıyla yapay zekaları eğittikleri yapay zeka şirketlerinin ortaya çıkmış. Skandal. Peki hangi şirketler tarafından bu altyazılar kullanılmış sizce? OpenAI'ın rakibi Anthropic tarafından ve Meta tarafından kullanıldığı ortaya çıkmış. Onun dışında Apple tarafından da aynı şekilde yine telefonlarda çalışabilecek bir büyük dil modeli üzerine çalışıyorlarmış ve orada da yine bu altyazıları kullanmışlar. Ve Nvidia'da Nemo isimli bir büyük dil modeli üzerine çalışıyor. Onun da yine bu altyazılar filmlerden, işte basın yayın organlarındaki altyazılardan yararlandığı ortaya çıkmış. Şimdi tabii akla şöyle bir soru geliyor. Yani yapay zeka çalışmaları, şirketleri telif konusunda herhangi bir sorunla karşılaşmak istemiyor. İşte bunun için de farklı yöntemler deniyor ama bir yandan da yapay zeka şirketleri mesela kamuya açık yazıları alıp yeni içerikleri dönüştürebiliyorlar. Şimdi yakın zamanda bir Google araştırması yapıldı ve bu araştırmaya göre de Z jenerasyonu çalıştığı işlerde her hafta birden fazla yapay zeka aracını kullanıyor ve bu kullanan Z jenerasyonu %93. Yani her 100 Z jenerasyonundan 93'ü haftada birden fazla yapay zeka aracı kullanıyormuş. Y kuşağına bakıldığında ise her 100 Y kuşağından olan kişinin 79'u da haftada 2 veya daha fazla yapay zeka aracı kullanıyor. Ve bir Slack anketi de yapılmış. Ona göre de tüm çalışanların yarısı yapay zeka kullandığını itiraf etmekten de rahatsızlık duyuyormuş. Hala böyle bir utanç, bir ayıp gibi görülüyor yapay zekayı kullanmak. Ben gerçekten çok severek kullanıyorum. Ne yalan söyleyeyim yapay zekayı. Benim performansımı artırarak daha fazla zaman kazanmamı sağlayıp başka işlere de zaman kalıyor. Yeni yaratıcılık süreçlerine başlayabiliyorum aslında. Bu anlamda bence çok çok yararlı olduğunu söyleyebilirim. Hiç bunda da rahatsız olacak bir durum yok bence. Nvidia ses konusunda kendi İsviçre çakısını tanıttı. Nvidia ilk defa bir Fugato isimli metin komutlarından ses efekti, ses, müziğe dönüştüren bir yapay zeka aracı üzerine çalıştığını duyurdu. Hatta öyle ki aynı istemle, aynı komutla birden fazla ses de isteyebiliyorsunuz. Mesela fırtına sırasında öten kuşlar ve bunu farklı farklı da isteyebiliyorsunuz. Ya da bir trompet havlasın ya da bir saksafon miyavlasın diyebiliyorsunuz ve bunları da üretebiliyor. Daha deneysel şeyler de yapabiliyorsunuz. İnsan sesleri de üretebiliyor. Bir yandan vurgu ve duygu gibi nüansları da algılayabiliyor. Hatta bir şarkıdaki farklı enstrümanları dilerseniz izole de edebilirsiniz. Nvidia bu modeli hala kamuya açmadı. Herkese kullanıma açılmadı. Ama GitHub'da aracın yeteneklerini gösteren bir demo yayınlandı. Onu da göstereyim buradan bakalım. Vokalleri de enstrümanların dışında ayrıca izole edebiliyorsunuz. Yeni enstrümanlar da ekleyebiliyorsunuz. Ya da şarkılardaki mevcut enstrümanları değiştirerek kompozisyonları bile değiştirebiliyorsunuz. Araçta ayrıca aksanları da değiştirmek var. Sakin bir sesi öfkeli bir seste de dönüştürebiliyorsunuz. Böyle duygusal tonları da ayarlayabiliyorsunuz. Böylelikle aslında Fugato ile beraber tamamen yeni sesler üretebileceğiz. Böyle bir yeteneğe kavuşacağız aslında. Müzik ve ses üretimi için de bu Suno tarzı yapay zeka uygulamalarına yaratıcı bir farklı alternatif olmuş olacak. Eleven Labs için de aynı şekilde. Onlardan da hatta ayrıştığını da söylemek lazım. Yani bir yandan da biraz daha ileride gibi duruyor aslında bu yapay zeka araçlarına göre. Şimdi birkaç hafta önce özellikle yapay zeka şirketlerinin bir duvara tosladığı ve hem maliyetlerinin artmasıyla birlikte işte çip kriziyle beraber geliştiremedikleri yapay zekaları istedikleri hızda söyleniyordu. Ama şimdi bir muhakeme modelleri çıkmaya başladı. GPT'nin 4O'su gibi. Onlar aslında bu ölçeklendirme duvarına bir cevap olabilir gibi düşünülüyor. The Information'da yayınlanan bir haber bu. Şimdi OpenAI'ın bu bir sonraki modeli eğitmesi için artık hani milyonlara değil milyar dolarlara mal olacağı bildiriliyordu ama tabii her şirketin de bu kadar parası yok ve bu bir sınırlama getiriyor Girişimlerin bu anlamda o yüzden daha etkili bir yol bulmaları gerekiyordu. Bunun için de mesela LLM, yani büyük dil modellerine bakıldığı zaman O1 gibi muhakeme odaklı bir model oluşturmak için artık daha az maliyete ihtiyaç duyulduğunu söylüyorlar. Bunun nedeninin de büyük miktarlarda veriye ihtiyacınız artık yok. Sadece bir modelin kodlama ve mantık yeteneklerini artırmak için ince ayarlanmış küçük bir parametreye, bir modele ihtiyacınız oluyor ve bu da gayet yeterli oluyor. Kaliforniya merkezli Fireworks AI isimli bir şirket var. O da birkaç hafta önce kendi düşünce zinciri büyük dil modellerini yayınladı. Yani muhakeme yapabilen büyük dil modelini yayınladı ve aradaki farkı hızla kapattıkları ortaya çıkmış. Birçok karşılaştırmada da O1'i geçtikleri ortaya çıkmış. Eğer böyle olursa o zaman bu muhakemeden bir sonraki adıma geçip işte şu ajanlar kısmı daha da hızlı yayılabilir. Ajanlar kısmında da önemli bir haberim olacak. Onu da birazdan söyleyeceğim. Alphabet'e baktığımızda ise o da kendi O1'de eşdeğer bir muhakeme modeli üzerine çalışıyor. Yani Claude'unu geliştirmek üzerine çalışıyor ve bunun içinde onun 200 kişilik bir ekibi var. Şu andaki engeli ise bu muhakeme modellerini inşa etmek için daha fazla veri merkezine ve GPU'lara, çiplere ihtiyaç var. Replit isimli bir kod yazma platformu var ya, hayatımızı kolaylaştıran bir yapay zeka aracı. Şimdi inanılmaz bir özellik gelmiş. Bundan sonra beğendiğiniz bir uygulamanın sadece ekran görüntüsünü alarak Replit'e gösteriyorsunuz ve Replit size aynı uygulamayı üretiyor. Eğer denerseniz gönderin. Ben bunun için heyecanlıyım. Bir deneyeceğim ben de. Yapmak istediğim bir uygulamayı biraz değiştirerek üzerinde yaratmayı gerçekten isteyebilirim. Gemini severlere de güzel bir haber var. Eğer Gemini kullanmayı seviyorsanız Google'ın yapay zekasını, yeni bir eklenti geldi ona da. Kod tabanı içeren bir klasör yüklerseniz eğer Gemini bununla ilgili sorular sormanıza olanak tanıyan yeni bir özellik çıkardı ve yüklediğiniz kodla ilgili sorular bundan sonra sorabileceksiniz. Bir diğer bahsedeceğim girişimse bir kitap çıkartmanıza ya da bir kitabı yazdınız, bir eser yazdınız, onu bir kitaba dönüştürmeye yardımcı olacak bir yapay zeka yine şirketi var. Spines isimli yeni bir girişim ve 2025 yılında 8000 kitabı yayınlamak istiyor. Bunun için de yapay zekayı kullanacağını söylüyor. Ne yapıyor peki? Yapay zeka redaksiyonu yapıyor. Dağıtımını yine yapay zeka ile yapacak. Böylelikle yazarlar kendi yazdıklarını üzerinden 3 hafta gibi kısa bir süre sonra da kitaplarının yayınlandığını, basıldıklarını görebilecekler. Yani o basım sürecindeki işte kontrol edilmesi, dağıtıma çıkarılmasındaki aradaki o bütün süreçleri yapay zeka ile yapacaklarını söylüyorlar. İngiliz çevreciler kızıl sincapların neslinin tükendiğini söylüyorlar. Özellikle kızıl ve gri sincapların birbirinden ayrılmasının da zor olduğunu ve bir yapay zeka Aracıyla artık bu iki türü ayırabildiklerini ve gri sincapların kızıl sincapların neslinin tükenmesine biraz sebebiyet verdiğinden de bahsediyorlar. O yüzden de bir model geliştirmişler. Bu modelde de yapay zeka bu iki sincapı ayırt edebiliyor ve sonra eğer kızılı görürse o zaman ona işte bir yemek, bir mama veriyor. Eğer onun gri olduğunu fark ederse de ona da doğum kontrollü bir mama veriyor. Bir işte macun verdiğini söylemişler. Böylelikle de aslında özellikle kırmızı sincapların istilacı gri sincaplara karşı kendilerini hem biraz daha fazla koruyabileceklerini söylüyorlar. Gri olanları, gri sincapları biraz daha istilacı görüyorlar. Onların çünkü bağışıklık sistemlerindeki bir durumdan ötürü diyeyim. O da kızıl sincapları tehdit ediyormuş hayatlarını. Evet, yapay zeka ajanları geliyor. Çok az kaldı. İlk gösteriyi OpenAI yapmıştı. Aslında ondan önce Claude yapmıştı. Gösterdi işte bize herhangi bir komut yazarak bilgisayarımızda istediğimiz hareketi yaptırabileceğimizi. Sonra OpenAI kod bazlı bazı uygulamaları OpenAI ChatGPT ile açabileceğimizi ve onun üzerine konuşabileceğimizi gösterdi. Şimdi ise Anthropic daha yetenekli hale getirdi kendi Claude yapay zekasını. Model Bağlam Protokolü isimli MCP kısaltması olan bir protokol yayınladı ve bu açık standart bir yapay zeka asistanı. Böylelikle gerçek dünya verilerine, yani bilgisayarınızdaki verilere kolayca bağlanabilecek. Böylelikle yapay zeka için büyük bir sorunu çözüyor olacak. Öyle ki artık böyle üçüncü taraf farklı araçları kullanmanıza ve ayrı sistemler üzerinden açmamıza gerek kalmayacak. Artık direkt olarak Claude üzerinden bilgisayarımızdaki farklı uygulamalara erişebileceğiz. Öncelikle GitHub'la otonom bir etkileşim kurmak için bu protokolü kullanmışlar. Ayrıca Google Drive, Slack gibi popüler araçları da yine kullanıma hazır hale getirmişler ve böylelikle direkt olarak bu protokol üzerinden Claude'la bu uygulamaları bilgisayarımızdan bağlayabiliyoruz. Şu an bu MCP protokolü Claude Desktop uygulamaları aracılığıyla reel bağlantıları destekliyor. Fakat Anthropic ekipleri şimdi veri paylaşımı sağlamak için güvenli uzak sunucu işlevselliği de geliştiriyor. Şimdi böylelikle de artık yapay zeka entegrasyonunu bilgisayarımıza daha basit hale getirerek verimliliğimizi de arttıracak ve yapay zeka ajanları da artık sistemleri de mümkün hale gelecek. Açık kaynak yapısı da özellikle yapay zekanın benimsenmesi ve ilerlemesi için de çok daha faydalı olacak. Luma'dan bir update var. Bayağıdır Luma'yı konuşmuyorduk. O da yine böyle bir teksten görüntü oluşturabildiğiniz bir yapay zeka aracı. Dream Machine isimli bir video platformu var.
Ve buna yeni bir arayüz geldi. Mobil bir uygulaması geldi ve Photon isimli bir imaj modeli geldi. Photon'la bundan sonra daha yüksek kaliteli görüntüler üretebileceğiz. Yine komutlardan istersek tekstler de ekleyebileceğiz bu görüntülere ve özellikle videolarda çok büyük bir gelişme gösteriyorlar. Bundan sonra videolarda da karakter tutarlılığı olacak. Bu da özellikle sinematik görüntüler, devamlılık gerektiren görüntüler oluşturmamıza da büyük olanak tanıyacak. DaVinci Resolve'u kullanıyor musunuz? Özellikle artık yeni nesil daha fazla video kurguları yapmak için de DaVinci'yi kullanmaya başladı. Şimdi özellikle böyle hızlı hareket eden görüntüleri çok net bir şekilde bir yapay zeka özelliği sayesinde hemen algılıyor ve dilerseniz onun rengini de istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Kullanımı ücretsiz ve böylelikle bu yapay zeka hareket izleme aracıyla da tek bir tıklamayla en hızlı hareket eden nesneleri bile bundan sonra zahmetsizce renklerini değiştirebileceksiniz. Bu da bence gerçekten güzel bir özellik. Özellikle DaVinci Resolve kullanıyorsanız bayağı işinize yarayacaktır diye tahmin ediyorum. Bir yazar ve girişimci bir X paylaşımında bulundu ve şöyle diyor. Az önce 5 yaşındaki oğlumun ChatGPT gelişmiş ses moduyla 45 dakikadan fazla sohbet etmesini izledim. Arabaların nasıl yapıldığına dair bir soruyla başladı. Anlayabileceği şekilde açıkladı ChatGPT ve bunun üzerine de oğlum sorular sormaya başladı. Sonra öğretmeninden ve saymayı öğrendiğinden bahsetmiş ChatGPT'ye. ChatGPT de ona sayma konusunda sorular sormaya başlamış ve bunu bir oyun haline getirerek onu teşvik etmiş ChatGPT. Çocuğu gülüyor, eğleniyor ve sabrını hiç kaybetmemiş ve bunun devrim niteliğinde olduğunu söylüyor. Ve şöyle yazmış: kendini çocuğunuzun öğrenme tarzına ve hızına göre mükemmel bir şekilde ayarlayan, esasen özgür, sonsuz sabırlı, süper dahi öğretmen, gelecek için heyecanlıyım diyor. Kesinlikle eğer yapay zekayı kendi faydamız, çevremizin faydası için kullanırsak o zaman tabii ki güzel günleri göreceğiz, güzel günler gelecektir diye tahmin ediyorum. Burada önemli olan bu bıçağı aslında ne için kullandığımız, salata yapmak için mi yoksa zarar vermek için mi? O yüzden bir çocukla bir yapay zekanın etkileşime girmesi bir anlamda bir zorluk, bir anlamda da kolaylık ve ufuk açıcı. Çünkü böylelikle çok daha hızlı öğrenebilir ama unutmamak lazım ki karşısındaki de ayrıca bir yapay zeka, gerçek bir kişi değil. Yani bağ kurma, kişilerle ilişki kurmak hala ve hatta daha fazla, daha kıymetli. Dolayısıyla bu yapay zekayı kullanmanın da bir bence sınırı bir noktada olmalı. Meksika'da Maya piramitlerinin keşfedildiğini, yeni böyle bir kasabanın özellikle drone ve lidar teknolojisiyle keşfedildiğini, teknoloji sayesinde keşfedildiğinden bahsetmiştim. Şimdi ise Peru'da, Peru çöllerinde Nazca çizgilerini buluyorlar. Hem de 303 farklı daha önce hiç keşfedilmemiş Nazca çizgileri bulmuşlar. Özellikle şu ana kadar bilinenlerin sayısının neredeyse iki katı olduğunu söylüyorlar. Ve bu da özellikle o dönemin Peru'su için kutsal alanlar ve haç yolları hakkında da tabii ki yeni bilgiler sunacak. Ve bu da yine yapay zeka ve drone teknolojileri sayesinde keşfedilmiş. Demek ki dünyada hala keşfedilmeyi bekleyen pek çok konu var. Bu konuda da yine yapay zeka belli ki bize yardım edecek. Umarım böyle iyi bir yardımcı, iyi bir arkadaş olarak kalmaya ve karanlık güçlerin eline geçmemeye devam eder diyorum ve bugünkü programı noktalıyorum. Bir sonrakinde görüşürüz. Hoşça kalın.